Merhaba arkadaşlar. Şimdi dik üçgenin ikinci dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde öklit bağıntılarına bakacağız. Arkadaşlar öklit bağıntılarının kullanılabilmesi için bir dik üçgende dik açının bulunduğu köşeden hipotenüse bir tane daha dikme ineceğiz. Tamam mı? Şimdi ne diyor bakalım bu öklit bağıntıları bize? Buradaki arkadaşlar dik köşeden indirilen yüksekliğe h dersek h kare eşittir P çarpı K olacaktır arkadaşlar. Yani hipotenüs üzerinde ayrılan parçaların uzunluklarının çarpımına eşit olacaktır arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek verelim buna. Burası mesela dört olsun. Burası dokuz olsun arkadaşlar. dört çarpı dokuz otuz altı. H kare eşittir otuz altı olacağına göre h'ın arkadaşlar altı olması gerekiyor. Tamam mı? Bize bunu bulmamızı sağlayacak. Şimdi ikinci bağıntıya bakalım. Ne diyor? C kare eşittir diyor arkadaşlar P çarpı A. Yani bakın şuradaki C'nin karesi eşittir P çarpı, yani şuradan B noktasından şu dikmeye kadar olan mesafenin uzunluğu çarpı şu kenarın yani hipotenüsün tamamı arkadaşlar. Tamam. C kare eşittir P çarpı A yani tamamı. Diğer tarafa bakalım. Burada ne olacak arkadaşlar? B kare eşittir K çarpı tamamı. Bakın B kare eşittir C'den D'ye kadar olan mesafe olan K çarpı tamamı olarak bulunacaktır. Bu da üçüncü bağıntısı arkadaşlar. Şimdi burada bir de alandan çıkan şu şekilde bir formülümüz var. A çarpı H eşittir C çarpı B şeklinde. O nereden geliyor? Bir onu gösterelim arkadaşlar. Şu A B C üçgeninin alanı nedir? Dik üçgen olduğu için dik kenarları çarpı ikiye böl. Yani B çarpı C bölü ikidir. Aynı zamanda arkadaşlar üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir değil mi? Taban ne? A. Yükseklik ne? H. O da eşittir o zaman A çarpı H bölü iki. Şu bölüleri, bölü ikileri atarsak arkadaşlar B çarpı C değeri A çarpı H değerine de eşit olacaktır. Tamam. Bunları kullanacağız şimdi. Geçelim örneğimize. Yukarıda verilenlere göre X, Y, X, Y ve Z'yi bulunuz demişiz. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane A B C dik üçgenimiz var. Dik açıdan bir tane daha ne çıkmış? Dik çıkmış değil mi? Ne diyeceğiz hemen Öklit'in birinci e, bağıntısına göre sekiz çarpı iki yani x kare eşittir sekiz çarpı iki diyeceğiz arkadaşlar. Buradan x kare değeri ne olacaktır? sekiz kere iki on altı. X arkadaşlar buradan ne olarak bulacağız? dört olarak bulacağız değil mi? Hocam x eksi dört de olabilir diye sormayın arkadaşlar. Çünkü uzunluk ne olmaz? Eksi olmaz. Güzel. X'i bulduk. X neymiş? dört. Arkadaşlar şimdi bakın ya buradaki gibi Öklit'in diğer bağıntılarını kullanarak Y ve Z değerlerini de bulabiliriz veya arkadaşlar Pisagor yapacağız değil mi? Pisagor'dan da bulabiliriz. Şimdi biz burada Öklit'i anlattığımız için Öklit bağıntılarını kullanarak bulalım. Şimdi Z kare için ne diyeceğiz arkadaşlar? iki çarpı tamam olan iki artı sekizden on. iki çarpı on olacak. Yani Z kare değeri de buradan ne olarak bulunacaktır arkadaşlar? yirmi olarak bulunacaktır. yirmi dört çarpı beş olduğu için her iki tarafın karekökünü aldığımızda Z değerini bakın yirmi dört çarpı beşti. dört dışarıya çıkarsa iki kök beş olarak bulacağız. Z arkadaşlar iki kök beş olacakmış. Şimdi bir de y'yi bulalım. Şimdi y kare eşittir sekiz çarpı tamam olacak arkadaşlar. sekiz çarpı tamamı nedir? on. Y kare değerini buradan sekiz kere ondan seksen olarak bulacağız. seksen Değeri arkadaşlar her iki tarafını şöyle gösterelim. Karekökünü alalım. Ee, eşittir seksen. Her tarafın karekökünü alalım. Y'yi buradan ne olarak bulacağız? seksen nedir? on altı çarpı beştir. Karekökünü aldığımızda on altı dışarıya dört olarak çıkar. dört kök beş olacaktır arkadaşlar. Şu y değerinde dört kök beş olarak buluyoruz. Yani bakın burada x'i bulduktan sonra Pisagor yapsak da aynı sonuçlara ulaşacağız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi A, B, C üçgenine bakıyoruz. Bir dik üçgen. doksan dereceden yani dikten arkadaşlar bir tane daha dik çıkmış. O zaman ne diyeceğiz hemen? Öklit'i uygulayabiliriz diyeceğiz. Hangisini uygulayalım arkadaşlar? Bakın şurada bize A B uzunluğu verilmiş. Biz o zaman diyelim ki bakın şu dördün karesi eşittir x çarpı x artı altı diyeceğiz değil mi? X çarpı x artı altı diyeceğiz arkadaşlar. Yani üçgen her zaman biraz önceki gibi verilmeyebilir. Bu şekilde de verilir. Sonuç değişmeyecektir. İşlemlerimizi yapalım. dördün karesi on altı eşittir. X ile x'i çarpalım. Yani şu x'i parantezin içine dağıtalım. X kare artı x çarpı altıdan altı x. on altıyı diğer tarafa alalım arkadaşlar. X kare artı altı x eksi on altı eşittir sıfır olacak. Şu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x eksi iki çarpı x artı altı pardon sekiz şeklinde çarpanlarına ayrılacaktır. Buradan arkadaşlar x eşittir iki çıkar. Buradan da x eşittir eksi sekiz çıkar. X eksi sekiz olamaz çünkü uzaklık yani uzunluk arkadaşlar negatif olamayacağı için x değerini ben buradan ne olarak bulacağım? iki olarak bulacağım. X'e iki vereceğim. Şimdi arkadaşlar bir de şuraya dikkat edelim. Bakın on altı eşit x çarpı x artı altı çıkmıştı değil mi? Bazen yani uzun uzun buradaki gibi işlem yapıp çarpanlara ayırma yapıp en son sonucu bulmak gerekmeyebilir. Şuradan sayılara bakın arkadaşlar. Bakın iki verdiğimde x yerine iki verdiğimde x yerine iki çarpı iki artı altı ne yapacak? sekiz değil mi? iki çarpı sekiz on altı. Demek ki x'in buradan iki olabileceğini de sayı diye deneyerek de bulabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin, tamam mı? Şimdi geldik buraya. Verilenlere göre x kaçtır diye yine sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar A B C bir dik üçgen değil mi? doksan dereceden bir tane daha dik çıkmış. Yine Öklit kullanabilirim. Şimdi ne yapayım ilk önce bakın. beş, on iki. Şurası arkadaşlar ne yapması gerekiyor? on üç yapması gerekiyor. Ya Pisagor'dan bulacağım ya da arkadaşlar nereden bulacağım? Özel üçgenlerden değil mi? beş, on iki, on üçtü çünkü. Şimdi ne yapalım? Bakın şuradaki bağıntının aynısını kullanalım arkadaşlar. on ikinin karesi ne eşit olacak? X çarpı tamamı yani on üç değil mi? X çarpı on üç olması gerekiyor. on ikinin karesi nedir? yüz kırk dört eşittir. on üç x yapacaktır. Her iki tarafı on üçe bölelim. on üçe bölelim. X değerini arkadaşlar yüz kırk dört bölü on üç olarak bulacağız artık. Yani arkadaşlar verilmeyen kenar uzunlukları varsa ilk önce bir Pisagor var mı diye bir kontrol edin. Pisagor'u yaptıktan sonra tekrar Öklit'i uygulayarak da cevabı bulabiliriz.
Evet, geçtik buraya. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş yine bize. Hmm, güzel. Ne yapabiliriz? Bakın burası beş, burası on olarak verilmiş. O zaman arkadaşlar bakın ben şuraya hemen bir a diyeyim. Çünkü verilmeyen kenarı yani B C kenarını Pisagor bağıntısı uygulayarak, uygulayarak bulabilirim. A kare eşit beşin karesi artı onun karesidir değil mi? A kare değerini buradan ne olarak bulacağım? beş kere beş yirmi beş artı on kare yüz. A kare değerini arkadaşlar yüz yirmi beş olarak bulacağım. Şimdi yüz yirmi beş hemen asal çarpanlarını ayıralım şurada arkadaşlar. beşe böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük bir değil mi? Şimdi o zaman her iki tarafın karekökünü aldığımda A'yı ben arkadaşlar iki tanesi bir tane olarak dışarı çıkıyordu. beş kök beş olarak bulacağım. Yani şurası beş kök beşmiş arkadaşlar. Şimdi neyi kullanalım x'i bulabilmek için? Alanla ilgili bir formülümüz vardı ya, onu kullanalım. Dik kenarların uzunlukları çarpımı yani on çarpı beş eşittir ne olacaktı arkadaşlar? B C kenarı yani hipotenüs çarpı x olması gerekiyor. Ne olacak o zaman? beş kök beş çarpı x olacak. Çünkü alandan gittik değil mi? X'i bulabilmek için beş kök beşe bölelim her iki tarafı. beş kök beşe bölelim. Şunlar gidecek arkadaşlar. Şu beş ile şu beş gitsin. on bölü kök beş kaldı değil mi? Şu paydadaki kök beşten kurtulabilmek için her iki tarafı kök beş ile çarpalım. Yani eşleniğiyle çarpalım. Ne olacak burası? on kök beş bölü kök beş ile kök beş çarptık. Kök karekök içerisinde yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi her iki tarafı beşe böldüğümüzde iki kök beş olacak değil mi? O zaman arkadaşlar burada x kalmıştı zaten. X'i iki kök beş olarak buluyoruz. Tamam. Burada yapmamız gereken şey alan bağıntısından gitmek arkadaşlar. Evet, geldik bu örneğimize. Yanda verilenlere göre x kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın A B C bir dik üçgen, o dikten bir tane daha dik çıkmış. Burada var bir öklit. A B pardon A B D dik üçgen, burada var bir tane dikten dik çıkmış. Burada var bir tane öklit. Şimdi uygun olanları kullanarak gidelim arkadaşlar. Şimdi A B D'den başlıyorum. Dikkat edelim bakın A B D'yi arkadaşlar. Şuraya ben K dersem K çarpı on altı değil mi? Bakın şuradan indirilen dikmenin uzunluğunu görüyorsunuz. sekiz. sekizin karesi eşittir K çarpı on altı olacak arkadaşlar. sekizin karesi altmış dört eşittir K çarpı on altı. Her iki tarafı on altıya bölelim. on altıya bölelim. Şunlar gidecek. K'yı buradan kaç bulacağız arkadaşlar? altmış dördü on altıya böldüğümüzde dört bulacağız. Demek ki şurası dörtmüş. Bu birinci öklitti. Başka neresi var? Şimdi şurayı kapatalım. Bakın A, B, C'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ne olmuş bakın A, B, C'de? Şuradan bir dikme indirilmiş dört. Şurası sekiz. Şurayı bulalım arkadaşlar. Buraya A diyelim. Ne diyeceğiz o zaman? dördün karesi yani on altı eşit sekiz çarpı A diyeceğiz. A'yı da arkadaşlar buradan kaç buluruz? iki buluruz değil mi? Her iki tarafı sekize böldüğümüzde A'yı da iki bulduk. Yani şurası da ikiymiş. Artık x'i bulabilmek için ne yapacağız? Tabii ki Pisagor bağıntısı yapacağız arkadaşlar. X kare eşit dördün karesi artı ikinin karesi diyeceğiz. X kare değerini buradan ne olarak buluruz? dördün karesi on altı, ikinin karesi dört. Toplarsak arkadaşlar yirmi olarak bulacağız. Her iki tarafın karekökünü alalım. X eşittir. E, karekök yirmi dışarıya arkadaşlar ne olarak çıkacak? iki kök beş olarak çıkacak. Çünkü yirmi nedir? dört çarpı beştir.
dört dışarıya iki olarak çıkarsa iki kök beş olarak bulunacaktır. Tamam. Yani birden fazla öklit varsa yavaş yavaş hepsini arkadaşlar yaparak gideceğiz. Tabi nereden başlayacağız? En çok kenar uzunluğunun verildiği yerden başlayarak verilmeyenleri bula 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 gidebiliriz arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş yine bize. Bakalım arkadaşlar. A B C dik üçgen, daha sonra B E D dik üçgen olarak verilmiş. Bakın yine birden fazla arkadaşlar öklit var. Şimdi nereden başlayacağız? Şundan başlayalım. B E D'den başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakın şu H D uzunluğuna ben A dersem A kare ne eşit olacak arkadaşlar? Şu parçaların uzunlukları çarpımı, yani dört çarpı bir olacak. A kare değerini buradan ben dört olarak bulurum. A ne çıkar arkadaşlar buradan? iki çıkar değil mi? Çünkü ikinin karesi nedir? dört. Demek ki şurası neymiş? iki. Güzel. Şimdi büyüye bakalım arkadaşlar. Bakın büyüye A, B, C'ye bakalım. Şurası kaç bakın? dört. iki daha burası altı arkadaşlar. Şimdi ne diyeceğiz? altının karesi eşit değil mi? dört çarpı x artı bir dememiz lazım. dört çarpı x artı bir diyeceğiz. Çünkü şu uzunluk toplamda nedir arkadaşlar? X artı birdir. altının karesi otuz altı eşittir dört çarpı x artı bir olacak. Arkadaşlar otuz altı dört çarpı bir ifade olduğuna göre bu ifadenin ne olması gerekiyor? dokuz değil mi? dokuz kere dört otuz altı çünkü. X artı bir dokuz ise x değerini buradan ne olarak bulacağız? sekiz olarak bulacağız. Yani x neymiş arkadaşlar? sekiz. Yine dikkat edersek bakın iki tane öklit bağıntısı uygulayarak verilmeyen kenarı bulduk arkadaşlar. Geldik buraya. B E eşit, E C eşit, D E olarak verilmiş arkadaşlar. A D uzunluğu beş olarak verilmiş, D C uzunluğu dört olarak verilmiş ve X bizden isteniyor. Güzel. Şimdi bakın burada Öklit'i direkt vermemiş. Tamam mı? Yani dikten bir tane diki çıkarmamış ama bize çok önemli bir ipucu vermiş arkadaşlar. O da nedir? Muhteşem üçlüyü görmenizi istiyor size buradan. Çünkü muhteşem üçlü neydi bakın? Şöyle hatırlatalım. Bir dik üçgende dik açıdan çıkan kenar ortay muhteşem üçlü oluşturuyordu değil mi? Hipotenüsün yarısına eşitti çünkü. Yani dik açıdan çıkan kenar ortay hipotenüsün yarısına eşitti. Şu üçü birbirine eşitse burada bir muhteşem üçlü vardı. O zaman arkadaşlar bakın ben B ile D'yi birleştirirsem, şuraya dikkat edelim. B ile D'yi birleştirdim. Şimdi bakın şuradan şurayı hipotenüs gibi düşündük. O zaman şu kenar ortay olacak ve hipotenüsün yarısına eşit olduğuna göre demek ki diyorum ben burada bir muhteşem üçlü varmış ve bu açı doksan dereceymiş. Yani B, D, C açısı doksan derece arkadaşlar. Şimdi bu bize neyi sağlar? Bu bize artık öklit yapabilirsin der değil mi? Çünkü dik açıdan bir tane daha dik çıkmış. O zaman şuraya ben K dersem K kare neye eşit olacak arkadaşlar? Şu iki parçanın uzunlukları çarpımına, yani beş çarpı dörde eşit olacak. Devam edelim. K kare değerini buradan ne olarak bulacağız? dört kere beş yirmi olarak, olarak bulacağız. Her iki tarafın karekökünü alacağız. K'yı arkadaşlar iki kök beş olarak bulacağız artık. Biraz önce de yapmıştık. Güzel. Şurası iki kök beşmiş.
Tamam. Şimdi ne yapabilirim? X'i istemişti benden. Bir de Pisagor bağıntısı yapıp şuraya bulabilirim değil mi arkadaşlar? Çünkü B, D, C yani şurası bir dik üçgen. Ne diyeceğiz o zaman? Şuraya hemen e, ne diyelim? A diyelim arkadaşlar. A kare eşit iki kök beşin karesi artı dördün karesi olacak. A kare değerini ne olarak buluruz buradan? iki kök beşin karesi ne yapacaktır? yirmi yapacak arkadaşlar. Artı dördün karesi on altı. A kareyi buradan otuz altı olarak bulacağız. Her iki tarafın kare kökünü aldık. A'yı arkadaşlar altı olarak buluruz. Güzel. A altı ise şurası üç, burası üç. E bu da bunlara eşit olduğuna göre x de ne olacakmış arkadaşlar? üç olacakmış. X kaç demiştik? üçmüş. Evet, devam ediyoruz. Şimdi A B eşit A D olarak verilmiş. Daha sonra arkadaşlar yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş. Güzel. Şimdi ne yapacağız bakalım. Arkadaşlar bakın burada bir tane ikizkenar üçgenim var. A B uzunluğuyla A D uzunluğu birbirine eşit. İkizkenar üçgen sorularını çözebilmek için arkadaşlar genel olarak tepe noktasından tabana dikme indirin. Tamam mı? Bu bize neyi sağlar? İkizkenar üçgende şöyle bir özelliğimiz vardı. Tepe noktasından tabana indirilen dikme açıortay ve aynı zamanda kenar ortaydı arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu dikmeyi indirdiğime göre şurası, şuraya bakın K dedim. Şurası aynı zamanda kenar ortay olduğu için şu on ikiyi altı ve altı olarak parçalayacağız artık ikiye. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi buradan sonra neyi göreceğiz? Bakın B A C yani büyük üçgene bakalım. Burada arkadaşlar B A C şu A açısı dik olduğuna göre dikten bir tane daha dik çıkmış. Ben şuraya M diyerek hemen bir öklit bağıntısı uygulayacağım. Ne diyeceğiz arkadaşlar? M kare eşit altı çarpı, bakın şurası altı. Şurası da arkadaşlar altı, dört daha on yapacak. M kare değerini ben ne olarak bulacağım arkadaşlar? Ee, altmış olarak bulacağım değil mi? altı çarpı ondan altmış. Her iki tarafın kare kökünü alırsam M değerini de kök altmış olarak bulacağım. Güzel. Hocam ne işimize yarar bu? Bakın şuraya bir kök altmış yazalım. Şöyle gitsin artık. Kök altmış burası. Şimdi x'i bulabilmek için arkadaşlar bakın şurayı hemen göreceğiz değil mi? Çünkü A K C bir dik üçgendir. Bir de Pisagor bağıntısı yapalım arkadaşlar. X kare eşit kök altmışın karesi diyeceğiz. Artı şurası nedir arkadaşlar bakın on değil mi? onun karesi. X kare değerini buradan ne olarak buluruz? Karekökle kare birbirini götürdü. altmış artı onun karesi yüz olacak. X kare değerini arkadaşlar ne olarak bulacağız? yüz altmış olarak bulacağız. X istenmişti bizden. Değil mi? Her iki tarafın karekökünü alalım. X'i buradan e, kök yüz altmış ne yapar arkadaşlar? on altı çarpı ondur değil mi? Yani yüz altmış on altı çarpı ondur. Karekökün dışarısına on altı dört olarak çıkar. on içeride kaldı arkadaşlar. dört kök on olarak bulacağız artık. Tamam. İkizkenar üçgenlerde de dikkat etmemiz gereken neymiş arkadaşlar? Tepe noktasından tabana indirilen dikme hem açıortay hem de kenar ortay olma özelliğini kullanarak ikizkenar üçgenle ilgili gelen soruları da bu şekilde çözebilirsiniz. Geldik buraya.
Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş yine bize. Ne verilmiş bakalım arkadaşlar. Bakalım B A C dik değil mi arkadaşlar? Yani dik üçgen. Şu açı dik. B E D arkadaşlar dik üçgen. Şuradaki E açısı dik. Daha sonra A H şuraya dik olarak verilmiş. Güzel. Bir de bakın bir de ne verilmiş burada? B D eşit D C. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz bakalım. Şuraya bakın arkadaşlar, A desem. Buraya B desem değil mi? Şurası A artı B oldu mu? Bakın şurası A artı B oldu. Şu kısım. Şimdi burası B D D C eşit olduğuna göre burası da A artı B olacak. Tamam. Bunları da yazdık. Şimdi başlayalım arkadaşlar öklit bağıntılarını uygulamaya. Şimdi ne diyeceğiz bakın. dördün karesi eşit A çarpı A artı B'dir değil mi? A çarpı A artı B'dir. Güzel. Bu elimizde bir dursun. dördün karesi on altı eşit A çarpı A artı B'ymiş. Güzel. Şimdi bir de x'i yazalım arkadaşlar. Bakın büyük üçgende öklit bağıntısını yazıyorum şimdi. X'in karesine eşit olacak. Şimdi şuraya dikkat edelim. Dikme buraya kadar indiği için A çarpı tamamı olacak değil mi arkadaşlar? A çarpı, şimdi şu tamamı nedir? A, A, iki A artı B, B'den iki, iki B. Hmm, güzel. Bakın ben bunu yazınca bir şey gördüm arkadaşlar. Şuraya iki parantezini alırsam x kare eşittir A çarpı, bakın iki çarpı A artı B oldu değil mi? Şurayı bakın iki A artı iki B'yi iki parantezine aldım. Dışarıya aldım arkadaşlar onu. İçeride A artı B kaldı. Şimdi şu A çarpı A artı B neymiş arkadaşlar? Bakın on altıymış. Yani şu ikisinin çarpımı on altı. Bunu ben bir de iki ile çarparsam, şuraya devam edelim artık. X kare değerini on altı çarpı ikiden otuz iki olarak bulacağım arkadaşlar. Güzel, artık soru bitti. Her iki tarafın karekökünü al. X buradan ne olacaktır? otuz iki arkadaşlar e, nedir? dört çarpı pardon e, sekiz, özür dilerim on altı çarpı ikidir değil mi? on altı çarpı ikidir. on altı dışarıya dört olarak çıkarsa dört kök iki olarak x'i bulacağız arkadaşlar. Neymiş? dört kök ikiymiş. Tamam. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.